Birinci örnek burada Fatıma ne zaman doğdu başlığı altında Hazreti Fatıma'nın doğumu ile ilgili bir rivayetin tenkidi konusudur. Rivayet şöyle, farklı tariklerden gelmesine rağmen İbn Abbas'tan gelen varyantında şöyle denilmektedir. Nebi Aleyhisselam Fatıma'yı çok öperdi. Hazreti Ayşe sordu. Ya Nebiyallah, Fatıma'yı çok öpüyorsunuz. Bunun hikmeti nedir? Nebi Aleyhisselam şöyle cevap verdi. Miraca çıkarıldığım gece cennete girdim. Cebrail bana cennetin tüm meyvelerinden ikram etti. Yedim, onlardan sülbümde bir su oluştu ve Hatice Fatıma'ya hamile kaldı. İşte cennette yediğim bu meyveleri arzuladığımda Fatıma'yı öpüyorum ve meyvelerin kokusunu alıyorum. Rivayetin metni böyle. İbn Abbas'tan gelen tarıkı şekli böyle. İbn-i Cevzi'nin bu rivayeti değerlendirmesi esnasında söyledikleri bizim açımızdan önemli. İbn-i Cevzi bu rivayetle ilgili bu hadis mevzudur diyor. Hatta bunun ötesinde şöyle bir değerlendirme yapıyor. Alimi bırakın, ilmi yeni başlayan biri bile bunda şüphe etmez. Bunu nakleden rivayet ve tarih bilgisi yönüyle cahillerin cahiliymiş. Çünkü Fatıma nübüvvet verilmeden 5 yıl önce doğmuştur. İsra ise Hatice'nin vefatından sonra hicretten bir yıl önce olmuştur. Hem Resulullah Medine'ye hicret edince burada 10 yıl kaldı. Bu mevzu haberi rivayet edene göre Nebi Aleyhisselam'ın vefat ettiğinde Fatıma 10 yaşında birkaç ay fazlaydı. 10 yaşından birkaç ay fazlaydı. Bu durumda Resulullah'tan hadis rivayet eden Hasan ve Hüseyin ne olacak? Yani İbn Cevzi'nin değerlendirmesine baktığımızda diyor ki bu rivayeti kabul etmemiz durumunda Hazreti Fatıma'nın 10 yaşlarında olması gerekiyor. Peygamberin vefatı esnasında. Bu yaşta olan bir çocuğun Hazreti Hasan Hüseyin'i doğum yapması ve Hazreti Peygamber'in onları sevmesi ve onların da Hazreti Peygamber'de rivayetten bulunmaları mümkün değildir tarihi açıdan. Görüldüğü gibi İbnül Cevzi bu rivayetin mevzuluğunu iki yerden tespit etmektedir. Bir tanesi Hazreti Fatıma nübüvvetten önce doğmuştu.
Bu sebeple Hazreti Hatice'nin Miraç'tan sonra ona hamile kalması doğru değildir. Bu rivayete göre Hazreti Fatıma Resulullah vefat ettiğinde 11 yaşlarında olması gerekir. Oysa onun Hazreti Ali ile evli olduğu ve Resulullah zamanında Hasan ve Hüseyin adlı iki çocuğun olduğu bilinen bir gerçektir. Bu iki durum rivayetin mevzu olduğuna hükmetmek için yeterlidir. Hazreti Fatıma'nın doğumu ile ilgili verilen bilgilere baktığımızda Bi'setten yaklaşık bir yıl önce Milad 609 yılına gelmektedir. Bir kısım tarihçilere göre ise Kabe'yi yeniden inşası, Kureyş'in Kabe'yi yeniden inşası sırasında doğmuştur. Dolayısıyla da bu bilgilere baktığımızda belirttiğimiz rivayetin tarihi bilgilerle çeliştiği, bu itibarla da sahih olmadığı anlaşılmaktadır. Yine ulemanın tarihi bilgilere dayalı olarak tenkit ettiği bir başka rivayet ise mescide kandil takana 70.000 melek istiğfar eder rivayetidir. Hasır serene ise şu kadar ecir vardır. Abartılı bir ecir olduğu ifade edilmektedir burada. Bu rivayeti değerlendiren İmam Zehebi şöyle der. Bu hadisin batıl olduğunu anlıyoruz. Çünkü Hazreti Peygamber zamanında mescitte kandil yakılmadı. Hem Resulullah böyle bir şey söylemiş olsaydı ashab bu fazileti elde etmek için koşuşurdu. Dolayısıyla tarihi bilgilere dayalı olarak İmam Zehebi hem hadis hem tarih konularında büyük bir İslam alimidir. Bu hadisi değerlendirip bu gerekçelerle sahih olmadığına hükmetmiştir. Aynı şekilde değerlendirilen bir başka rivayet ise Resulullah'ın Mushaf'a bakması ile ilgili rivayettir. Rivayetin metni şöyle: Cibril'e gözümün ağrıdığından dert yandım. Bana Mushaf'a bakmamı tavsiye etti. Yani rivayetin metnine göre Hazreti Peygamber Cibril'e şikayette bulunuyor, gözleri ağrıyor diye. Bunun üzerine Mushaf'a bakmasını öneriyor. İbn-i Cevzi bu rivayeti değerlendirirken Hazreti Peygamber döneminde Mushaf'ın olmadığını, dolayısıyla da Mushaf yokken buna bakmasının da mümkün olmayacağını belirterek rivayeti reddeder.
Yine benzer bir rivayet, 5 şey ibadettendir: az yemek, mescitte oturmak, Kabe'ye bakmak, okumaksızın mushafa bakmak, alimin yüzüne bakmak rivayeti de aynı şekilde metin tenkidi yöntemiyle reddedilmiştir. Yine metin tenkidi yöntemiyle reddedilmiş bir başka rivayette kıyameti haber veren 100. yılın başında Allah soğuk güzel bir meltem estirecek ve her müminin ruhunu alacaktır rivayetidir. İbn-i Cevzi müminlerin hayatta olduğu ve 100 yıldan fazla bir sürenin geçmiş olmasına dayanarak bu rivayetin batıl olduğunu, dolayısıyla da mevzu olduğunu belirtmiştir. Yine tarihi yöntemle tenkit edilen bir başka rivayet ise Hazreti Ömer'in babasını öldürdüğü rivayetidir. İbn-i Teymiye bu rivayetin değerlendirmesinde bu iddia yalandır. Zira Hazreti Ömer'in babası Bi'setten önce cahiliye döneminde vefat etmiştir der. Dikkat ederseniz bir önceki rivayette işte bir meltem eseceği ve bütün müminlerin ruhlarını alacağı rivayeti 100 yıl, o rivayetin naklinden sonra 100 yıldan fazla bir süre geçmesine dayalı olarak İbnül Cevzi bu rivayeti reddetmiştir. İbn-i Teymiye ise Hazreti Ömer'in babası ile ilgili tarihi bilgiye dayanarak bu rivayeti, Hazreti Ömer'le ilgili nakledilen bu rivayeti reddetmiştir. Hazreti Ömer'le ilgili bu rivayete baktığımızda özellikle o Hazreti Ömer'in özellikle Şii kanatta hedef haline getirilmesi ve Hazreti Ömer'in burada bir şekilde karalanmak istenmesinin izlerini taşıyor bu rivayet. Daha önceki bu kıyametle ilgili rivayete baktığımızda tarih boyunca insanlara kıyamet korkusu aşılamak bazen iyi niyetle, bazen kötü niyetle, bazen de cahillikle hep kullanılmış bir yöntemdir. Doğal olarak bu tür rivayetleri tarihi gerçeklere arz ederek değerlendirme ihtiyacı doğmaktadır. Ulemanın yine tarih yöntemini ve metin tenkidi yöntemini birlikte kullandığı ve rivayeti değerlendirip reddettikleri bir başka örnek ise Hasan el-Basri'nin Ebu Hureyre'den hadis nakledip etmediği hususunu ifade eden rivayettir. Bazı rivayetlerde Hazreti Peygamber'in Hasan el-Basri'nin Ebu Hureyre'den rivayet naklettiğini söylediği ifade edilir. İbn Arrak bu hadisin mevzu olduğu tarihle bilinmiştir değerlendirmesini yapar. Çünkü El Hasan Hazreti Peygamber'in zamanında dünyada yoktu Hasan el Basri. Ayrıca bunu Resulullah'ın gayba dair haberler içerisinde değerlendirilemeyeceğini belirtir. Bu değerlendirmesini de isnattaki ravinin hadis uyduran bir ravi olmasına dayandırır. Dolayısıyla burada hem metin tenkidi, tarihi bir bilgiye dayanarak hem de isnattaki ravinin kusuru dikkate alınarak rivayet reddedilmiştir. Hasan el-Basri'nin Ebu Hureyre'den hadis naklettiğine dair peygamberden nakledilen bu rivayeti kritik ettiğimizde aslında Ebu Hureyre'nin Hasan el-Basri kanalıyla Ebu Hureyre'den gelen rivayetlerin bir savunması amaçlı bir rivayet gibi gözükmektedir. Ancak böyle bir rivayetin savunma olarak kullanılması aslında Hasan el-Basri'nin rivayetleri üzerinde ayrı bir kuşku yaratmaktadır. Çünkü anlaşılıyor ki Hasan el-Basri'nin adını bazı raviler hadis uydurmakta kullanmışlardır veya onun ismini kullanmakta bir sakınca görmemişlerdir. Yine benzer bir rivayet Hazreti Ali ile ilgili nakledilen bir rivayet. Hazreti Ali'nin şöyle dediği naklediliyor. Bu ümmetten hiçbir kimse ibadet etmezden önce Resulullah ile beraber 7 yıl Allah'a ibadet ettim. Burada Hazreti Ali'nin faziletine yönelik bir mesaj verilmeye çalışılıyor. Ama ulema erken dönemde Müslüman olan Hazreti Hatice, Ebu Bekir, Ömer, Zeyd gibi ilk Müslümanların Müslüman olmaları ve peygamberle geçirdikleri süreyi dikkate alarak bu rivayetin de sahih olmadığına hükmetmişlerdir. Tabi burada Hazreti Ali'nin ibadet etmiş olması bir fazilet olarak ifade edilmiş olması sorun gibi gözükmeyebilir ama tarih içerisinde Hazreti Ali'yi yüceltmek adına bazen hadis uydurulduğu, abartılı rivayetler oluşturulduğu bilinmektedir. Bu da hadis ulemasını bu tür rivayetlerde daha ihtiyatlı davranmaya itmiştir. Nitekim İmam Zehebi Hazreti Ali'nin 7 yıl ibadet ettiğine dair faziletiyle ilgili rivayeti erken dönemde Müslüman olan Hazreti Hatice, Bilal gibi sahabilerin, Ebu Bekir gibi sahabilerin varlığına dayanarak batıl olduğuna hükmetmiştir. Ulemanın yine uydurma olduğu, batıl olduğuna hükmettiği bir bilgi ise Hayber belgesi olarak bilinen bir belgedir. Ulema bu belgenin bazı kriterlere dayalı olarak sahih olmadığına hükmetmiştir. Bu belgenin içeriğine baktığımızda Hayber Yahudilerinden cizyenin kaldırıldığına dair bir bilgi içerdiği görülmektedir. Bazı Yahudiler bu belgeyi kendileri üzerinden cizyenin kaldırılması konusunda bir kanıt delil olarak kullanınca özellikle Halife Kaim bi Emrillah Veziri Ebu'l-Kasım bin Mesleme'ye belgeyi incelemesi için verir. O da onu El-Hatip El-Bağdadi'ye iletir. El-Hatip bu belgeye bakar bakmaz bu belge yalandır hükmünü verir. Vezir İmam Hatip el-Bağdadi'ye bunu nereden anladığını sorunca şöyle bir açıklama yapar. Burada Muaviye bin Ebi Süfyan şahit olarak ismi geçmektedir. Oysa Muaviye Mekke'nin fethinde Müslüman olmuştur. Dolayısıyla da Hayber'de şahit olarak bulunması mümkün değildir. Ve Muaviye'yi veya peygamberin orada şahit olarak kabul etmesi o dönemde mümkün değildir. Hayber'in fethi ise Hicri 7. yıldadır. Dolayısıyla da bu tarihi bilgiye dayalı olarak Hatib el-Bağdadi doğrudan rivayetin yalan olduğuna hükmetmiştir. Yine bu belgede Sa'd bin Muaz şahit olarak geçmektedir. Halbuki o da daha önceleri Hendek Savaşı'nda Benu Kurayza gününde kolundaki damardan vurularak şehit olmuştu. Hendek Savaşı ise Mekke'nin fethinden 2 yıl önce gerçekleşmiştir. Dolayısıyla da Hatip yine bu bilgiye dayalı olarak bu rivayetin, daha doğrusu bu belgenin sahih olmadığına hükmetmiştir. İbnül Kayyim'in bu belge ile ilgili yaptığı bir değerlendirmede özellikle Sa'd bin Muaz'ın şehadetinden bahsedilmesini yine bu belgede tarihi bir hata ve belgenin sahih olmadığına dair bir kriter olarak görür. Çünkü Hendek Savaşı'nda şehit düşmüş bir sahabidir. Ayrıca o vakitler cizye ayeti nazil olmadığından ve cizye ayetinin ilk olarak Necran Hristiyanlarıyla Yemen Yahudilerine uygulanması tarihi bilgisini dikkate aldığımızda dolayısıyla bu belgenin bu yönüyle de sahih olmadığı ortaya çıkmaktadır. İbnül Kayyim'in değerlendirmelerinde bu hususa vurgu yapılmıştır. Yine ulemanın tarihi bilgiye dayanarak tenkit ettiği bir başka rivayet ise Muaz'ın oğlunun vefatı ile ilgili rivayettir. Rivayet edildiğine göre oğlunu kaybettiğinde çok üzüldü Muaz. Durum Hazreti Peygamber'e ulaşınca ona şu mektubu yazmış. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın Resulü Muhammed'den Muaz bin Cebel'e sana selam olsun. Kendisinden başka ilah olmayan Allah'a sena ederim. Allah ecrini kat kat versin, sabırlar ihsan etsin. Hem bizleri hem de sizleri her halinde şükredenlerden eylesin. Bizler, ailelerimiz, mallarımız, çocuklarımız Allah'ın bizlere hediyeleri ve emanetleridir. Allah takdir ettiği ömür müddetinde onlardan istifade ettirir. Mahdut zamanın dolmasından sonra emanetleri alır. Rivayetin metni böyle. Ebu Nuaym bu ve benzeri diğer rivayetlerde geçen tarihe aykırı hususlara dikkat çeker ve şöyle der. Bu rivayetlerin tamamı zayıftır. Sabit değildir. Zira Muaz'ın oğlunun vefatı Hazreti Peygamber'in vefatından birkaç yıl sonra idi. Mektubu yazan aslında bir sahabi idi. Ravi yanılarak Hazreti Peygamber'e nispet etmiştir. Yani burada mevkuf bir rivayetin Hazreti Peygamber'e nispet edilmesi, yani ref edilmesi söz konusudur. Yine ulemanın tarih metodunu kullanarak metin tenkiti yaptığı bir başka örnek ise Hazreti Ayşe'nin Resulullah'la evlenmesiyle ilgili rivayettir.
Bu rivayetin metni şöyle. Hazreti Peygamber Mekke'den hicret edip saçı başı toprak içinde Medine'ye geldiğinde Yahudiler ona pek çok sorular sormaya başladılar. Hazreti Peygamber de Allah'ın lütfuyla bunlara hakkıyla cevap verdi. Hanımı Hatice Mekke'deyken vefat etmişti. Hazreti Peygamber Medine'ye gelince burayı kendisine yurt edindi ve evlenmek istedi. Burada dikkat ederseniz adeta peygamberin evlenme arzusu, evlenme talebi peygamberden gelmiş gibi gösteriliyor. Ve Medinelere beni evlendirin buyurdu. Cibril de ona cennetten bir karış genişliğinde 2 zira uzunluğunda bir bez getirdi. Bezde gözlerin görmediği güzellikte bir resim vardı. Cibril bezi açtı ve ey Muhammed, Allah-u Teala bu resimdeki evlenmeni emir buyurdu dedi. Hazreti Peygamber ona ey Cibril, bu resimdeki gibi birini nereden bulayım diye çaresizliğini bildirdi. Cibril ona şöyle dedi. Allah senin Ebu Bekir Sıddık'ın kızıyla evlenmeni emir buyuruyor. Bunun üzerine Hazreti Peygamber Ebu Bekir'in evine gitti ve kapısını çaldı. Sonra şöyle buyurdu. Ey Ebu Bekir, Allah benim seninle hısım olmamı emir buyurdu. Ebu Bekir'in 3 kızı vardı. Onları da Hazreti Peygamber'e gösterdi. Resulullah da şöyle buyurdu. Allah benim şu kızla evlenmemi emir buyurdu. Gösterdiği kız Hazreti Ayşe'ydi ve onunla evlendi. Rivayetin metni bu şekilde. Bu rivayeti değerlendiren İmam İbnül Cevzi şöyle diyor. Bunu uyduranı ilmine kadar da kıtmış. Çünkü Resulullah Hazreti Ayşe ile Mekke'de evlenmiştir. O vakitler ise Ebu Bekir'in 3 kızı yoktu. Esma ve Ayşe dışında kızı yoktu. Ümmü Külsüm adlı kızı ise Hazreti Ebu Bekir'in vefatından sonra doğmuştur. Dolayısıyla dikkat edilirse İbnül Cevzi burada rivayeti iki açıdan tenkit etmiştir. Hazreti Peygamber Hazreti Ayşe ile Medine'de evlenmiştir şeklindeki ifade yönüyle tenkit etmiştir. Çünkü Mekke'de onunla evlendiği bilinen bilgili, tarihi bir bilgidir. Yine Ebu Bekir'in 3 kızı değil de 2 kızı olduğu, 3. kızı Ebu Bekir'in 3. vefatından sonra dünyaya geldi. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra dünyaya gelmiştir. Bu bilgilere dayalı olarak rivayeti tenkit etmiştir. Ayrıca rivayetin metnine baktığımızda Hazreti Peygamber'in bu kızı hiç tanımadığı şeklinde bir mesaj veriyor. Halbuki Hazreti Ebu Bekir Hazreti Peygamber'in en yakın arkadaşlarından birisiydi ve ailece birbirlerini çok iyi tanırlardı. Bu tarihi bilgiye de dayalı olarak bu rivayetin zaten sahih olmadığı anlaşılmaktadır. Yine bir başka tarihi bilgilere dayalı olarak tenkit edilen rivayet, tabii ki bu rivayet aynı zamanda Buhari ve Müslim'de yer almakta. Muttefakun aleyhi bir rivayettir.
Ama ulema bu rivayeti yine de tenkit etmiştir. Tarihi bilgilere dayalı olarak. Rivayetin konusu şu: İsra ne zaman gerçekleşmiştir? Nakledildiğine göre Enes bin Malik'ten İsra hadisi şöyle aktarılır. Hazreti Peygamber vahiy gelmeden önce Mescid-i Haram'da uyurken kendisine 3 kişi gelmiş ve ondan sonra o Miraç detayları anlatılıyor rivayette. Ulema bu rivayette İsra'nın nübüvvetten önce gerçekleşmesini tarihsel anlamda hatalı bulur. Çünkü bildiğiniz gibi namazın farz olması İsra gecesi olmuştur. Çünkü İsra ve Miraç birlikte genel kabule göre, aksi takdirde İsra ve Mirac'ı bu rivayetlerin arasını bulmak için birbirinden ayırmak gerekecek. Dolayısıyla da İsra ve Mirac'ın aynı gün gerçekleştiğini dikkate aldığımızda ve namazın da farz kılınmasının nübüvvetten sonra gerçekleştiğini göz önünde bulundurmamız durumunda bu rivayetin metninin sahih olmadığı tarihi bilgilerle çeliştiği anlaşılmaktadır. Burada dikkat edilmesi gereken önemli bir husus, ulema Buhari ve Müslim ve diğer hadis alimlerinin eserlerine kıymet vermekle beraber şüphe duydukları ilmi bir karine ve kriter hasıl olması durumunda bu eserlerdeki rivayetleri tenkit etmekten de kaçınmadıkları anlaşılmaktadır. Dolayısıyla da bu eserlerdeki rivayetlerin tenkit edilmesi bu rivayetlerin kıymetini düşürmez. Çünkü sonuç itibariyle insanların telif ettiği eserlerde bir takım kusur ve eksiklerin olması gayet doğaldır. Verdiğimiz bütün bu örneklerden son anlaşılan şu ki, rivayetlere salt hadis ilmi usulü kriterleriyle bakmak yeterli değildir. Rivayetleri değerlendirirken usul yanında tarihi bilgileri de dikkate alarak değerlendirmemiz gerekir. Nitekim daha önce de belirttiğimiz gibi isnadın sahih olması her zaman metnin sıhhatini gerektirmez. Çünkü sika ravilerin de güvenilir ravilerin de beşer olmaları sebebiyle yanılma ve hata yapmaları mümkündür. Yine aynı şekilde Ulema eserleri telif ederken her zaman o rivayetin bizim usul kriterlerine göre sahih olması gibi şartları göz önünde bulundurmamışlardır. Daha önceleri de ifade ettiğimiz gibi usul daha sonra gelişmiştir. Ve usul konusunda ortaya konan sahih hadisin kriterleriyle ilgili tartışmalara baktığımızda bir kısmında uzlaşı olmadığı da görülmektedir. Hadis usulünde bu konu derinlenmesine incelenmiştir. Dolayısıyla da hadis usulünde sahih hadis, zayıf hadis, hasen hadis, uydurma ve diğer zayıf hadislerin türleriyle ilgili ulemaların, alimlerin, hadis usulü alimlerin özellikle tartışmalarına baktığımızda zaten bu ihtilafların var olduğu görülür. Buradan da hadis ulemasının belli bir uzlaştıkları hususlar olmakla beraber rivayetlerin tercihinde aynı zamanda müelliflerin de hadis tercihlerinde farklı kriterlerden hareket ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla değerlendirme yaparken kaynaklarla ilgili tamamen kendi benimsediğimiz kriterler değil, öncelikle o alimin olaylara, rivayetlere nasıl baktığına bakmak lazım. Daha sonra o bakış açısını biz kendi bakış açımızla tenkit edebilir ve değerlendirebiliriz.